Er-Rafi, yükselten ve aşağıdan yukarıya çıkaran manalarına gelir. Cenab-ı Hak Rafi'dir. Dilediğini nasıl aşağılara indiriyor ve zelil ediyorsa, dilediğini de yükseltir ve aziz eder. Bir padişahı köle yapabileceği gibi bir köleyi de sultanlık tahtına oturtabilir. Cenab-ı Hak bu ismi şerifiyle müminlerin cennetteki derecelerini yükseltir. Onları hem dünyada hem de ahirette kendisine yakın eder. Hafız ismiyle zalimleri alçalttığı gibi Rafi ismiyle de müminleri ve salihleri yükseltir, onları yüce makamlara ulaştırır. Devletler de bu ismin tecellisiyle büyür ve diğer devletlere üstünlük kazanır. İşte bir zamanlar Osmanlı İmparatorluğu da bu isme aynı olarak yükselmiş ve diğer devletlere hakim olmuştur. Daha sonra da ismi Hafid'in tecellisiyle yukarıdan aşağıya indirilmiştir. Asr-ı Saadet ve ondan sonra gelen Hulefâ-i Raşidîn devri de bu isme mazhar olmuş ve o asrın Müslümanları bütün din ve devletlere üstün gelerek galip olmuştur. İşte bu da İsmi Rafi'nin bir tecellisidir. Devletlerde tecelli eden Rafi ismi devlet yöneticilerinde de tecelli etmiş ve bir kısmı bu ismin tecellisine mazhar olarak yıllarca ülkelerini yönetmiştir. Demek sultanlar ve devlet reisleri bu ismin tecellisiyle o makamlara oturmuşlardır. Tabii bir vakit sonra bu isim yerini El-Hafıd ismine bırakmış ve iş başında olan devlet reisleri makamlarından alaşağı edilmişlerdir. Şimdi bu ismi şerifin alemdeki diğer bazı tecellilerini görelim. Semanın yükseltilmesi, kuşların uçması, ağaçların yükselmesi, bir uçağın havalanması, gemilerin denizde batmaması ve suyun üzerinde yüzmesi, bir yöneticinin makam ve mevki kazanması, başarısız bir öğrencinin başarıyı yakalaması, fakir bir kimsenin zengin olması, bir hastanın iyileşip sağlığına kavuşması, zayıf bir kişinin güçlü ve kuvvetli bir hale gelmesi gibi bütün yükselmeler ve aşağıdan yukarı çıkmalarda Rafi ismi tecelli eder. Bu isim maddi olarak böyle tecelli ettiği gibi manevi olarak da şöyle tecelli eder. Meleklerin semaya yükselmeleri, bir kafirin Müslüman olması, namaz kılmayan birisinin namaza başlaması, ruhların bedenden ayrılıp gökyüzüne yükselmesi, bir kulun işlemiş olduğu salih ameller sebebiyle manevi mertebelerde yükselmesi ve kişinin esfel-i safilinden ahsen-i takvim sırrına yükselmesi gibi birçok hadisede Rafi ismi tecelli eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en büyük mucizelerinden biri olan Miraç hadisesi de bu ismin tecellisi ile olmuştur. Rabbimiz bizleri de Rafi isminin bu manevi tecellilerine mazhar eylesin.
Bu isim dünyada tecelli ettiği gibi ahirette de tecelli edecek ve Müslüman olarak ölenler cennete girerek orada yükseleceklerdir. İşte bu Er-Rafi isminin belki de en büyük tecellisidir. Bu ismin tecellisi karşısında kula düşen vazifeler ise şunlardır. bir. Eğer kendisi Er-Rafi ismine mazhar olarak yükseltilmiş ise, evvela bunun sebebinin kendi yeteneği değil, Allah'ın rahmeti olduğunu bilmeli ve kendisini yükselten Cenab-ı Mevla'ya hamd ve şükrederek oradan düşmesine sebep olacak amellerden son derece kaçınmalıdır. Sözün özü, Karun gibi olmamalı ve ben bunu kendi katımdaki bir ilim ile kazandım diyerek nimeti kendisine isnat etmemelidir. iki. Bilmelidir ki bu dünya bir imtihan dünyasıdır. İmtihan ise bazen sabırla ve bazen de şükürle olmaktadır. Onun yükselmesi de şükürle bir imtihandır. Kişi bunu bilmeli, gurur ve övünmek yerine şükrü kendisine ayrılmaz bir refik yapmalıdır. Üçüncü ve son olarak Er-Rafi isminin tecellisiyle yükselen kavimlere, aziz olan sultanlara, makam, mevki, şan ve şöhret verilmiş insanlara gıpta ve haset edilmemelidir. Onlara verilen bu nimetlerin sadece imtihan için verildiğini düşünerek o nimetlerin kendisine verilmesini imtihanı kaybetmek endişesinden dolayı talep etmemelidir. Gıpta edeceği tek şey uhrevi ameller ve Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazandıracak ameller olmalıdır.